Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, sevgili hoca adayı arkadaşlarım, bu videoyu tıkladığınıza göre e, düşünüyorum ki e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev almak arzusundasınız ve bunun için e, birçok insan o süreçte tavsiyeye ihtiyaç duyuyor. E, ben de hem bana gelen istekler doğrultusunda hem de daha sonrasında e, ulaşmak isteyen insanlar için hani Diyanet Mülakatından nasıl yüz tam puan alıp Türkiye dokuzuncusu oldum lisans kategorisinde, bunu e, bütün süreciyle birlikte anlatmak ve tavsiyelerde bulunmak istiyorum nacizane. Tabii ki bu Kur'an kursu öğreticisi bayanlar arasındaki bir sıralamalıdır. Öncelikle bunu da belirtmek isterim. Şu şekilde sürecimi e, açıklayayım. D H B T sürecinde nasıl çalıştım? Genel kültür, genel yetenek sınavında ben e, altmış sekiz puan aldım. Açıkçası çalışamadım tam olarak. Hani ne genel kültüre ne genel yeteneğe tam manasıyla çalıştım diyemem. E, ama P E G M'in kitaplarını almıştım. Onlardan bir miktar çalıştım. Benim hocamın bir miktar videolarını izledim. Tabii ki eğer bunlar düzenli olarak yapılırsa kesinlikle inanıyorum ki daha yüksek bir puan alınabilir. Ben aynı zamanda o süreçte mezun olmaya çalışıyordum. Pandemi sürecine denk gelmişti. Ondan dolayı da farklı ödevlerimiz falan vardı. Anca o kadar çalışabildim. Sonra alan çalışmaya başladım. Puanı aldıktan sonra her zaman Diyanet istiyordum. En başından beri zaten milli eğitimdense. E, alan olarak da seksen puan aldım ve mülakata girmeye hak kazandım. E, benim D H B T bir kısmında hatam yoktu. D H B T iki kısmında beş tane hatam vardı. E, ve e, işte genel kültür, genel yeteneğin bildiğimiz üzere yüzde otuzu, alanın ise yüzde yetmişi hesaplanıyor arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Hani bizim açımızdan en azından avantajlı, alanı daha çok çalışmanı gerektiren bir şey. Ve e, alandan da e, beş yanlış yaparak genel kültür, genel yeteneğin yüzde otuzu, alanın yüzde yetmişi toplandı ve seksen puanla mülakata girmeye hak kazandım. Ama D H B T'ye gayet güzel çalıştığımı düşünüyorum. Şimdi bu süreci anlatayım. Bu süreçte bana en çok katkısı ola-, olduğunu söyleyebileceğim kitap Sabri Benli hocamızın Külliyat serisidir. Bunu yine atanan bir arkadaşımdan e, tavsiye olarak almıştım. Allah ondan razı olsun. sekiz ciltlik bir kitap. Burada e, Diyanet'in e, D H B T'de sorduğu, daha doğrusu Ö S Y M'nin D H B T sınavında sorduğu bütün derslerle ilgili bir cilt vardı. Bu ciltlerin hepsini bitirdim. E, konuyu anlattıktan sonra Sabri Benli Hoca kısa bir test koyuyor konunun sonuna. Onu çözerek ilerliyorsun. E, kitapların inşallah iletişim numarasını açıklamalar kısmına koyacağım. Muhakkak hani ciddi çalışma için gerekli. Çok ayrıntılı belki ama bıkmadan, yılmadan bu da çıkmaz dediğimiz bir sürü şey oldu. Ki çıkmayan da bir sürü şey oldu. Ama en azından kendini çok güvende hissediyorsun bu kitapları okuduğun için. Ben ciddi düşünen herkese bu kitapları tavsiye ediyorum. İkinci olarak Adem Çoban, Mustafa Çoban hocaların e, tüm kitaplarını aldım ben. Hani şimdi tek tek kitapların ismini saymaya gerek duymadım. Çünkü onların ne kadar test kitabı, ne kadar konu anlatımı, ne kadar kısa anlatımlı kitabı varsa hepsini aldım. Hatta özet kitabı vardı, kodlama kitabı vardı. Onların hepsini aldım. Teker teker çalıştım. D D Y yayınlarının tüm kitaplarını tavsiye ederim. Ben iki kitabını aldım. Ee, belki lisans kategorisinde başka kitapları da vardı ama test kitaplarımın yeterli olduğunu düşündüm. Onun için iki kitabını aldım. Zaten Adem Çoban ve Mustafa Çoban D D Y yayınlarının soru tarzları benziyor diyebilirim. Tabii video olarak da bu süreçte kendime destek oldum. Asya Tekin Hoca'ya tüm videolarını izledim. Aynı şekilde özetledim. Rauf Şara Hoca'nın bütün videolarını izledim. Ee, yani Arif Hocam videolarını, bu Arif Hocam videolarını da hani daha çok Arif Hocam şey olarak çekiyor. Ön lisans öğrencileri için çekiyor. Bunu da herhangi bir iş yaparken, yolda yürürken diğer ikisini özet tuta tuta izledim. Arif Hocam videolarını da o şekilde izledim. Tabii ki öbür türlü de izlenebilecek kalitede videolar. Ancak ancak o kadarına güç yetirebildim diyeyim. Ve e, özet çıkartmamın bu süreçte bana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazmak okumanın üç katı kadar etkili oluyor. Bir de bu süreçte e, yani beraber çalışabileceğiniz arkadaşlarınız olursa eğer birbirinize anlatmak çok katkı sağlayacaktır ve kalıcılığı artıracaktır diye düşünüyorum. Benim öyle bir imkanım yoktu. Tam pandemi dönemiydi ve e, görüşülmüyordu. Kimse kimseyle görüşemiyordu. Ben zaten o süreçte YouTube kanalı açtım ve sırf kendim çalışmak için YouTube'a videolar yüklemeye başladım. YouTube'a çekeceğim diye e, daha çok özendim. Daha böyle e, önemli yerleri belirlemeye çalışırken aslında daha çok çalıştığımı fark ettim. Çok işime yaradı YouTube'a video çekmek. Ancak hani hepsini, bütün hazırladığım materyallerin hepsini YouTube'a video olarak koyamadım. E, bu şeye çalışırken, özellikle D H B T'ye çalışırken çalıştığınız şeyi, konuyu testle desteklemek çok önemli. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Kesinlikle bol bol testle çözün. Sadece konu anlatımıyla yetinmeyin. Atıyorum bir konuyu bugün çalıştınız. Onunla ilgili yarın testleri çözdünüz. Bir hafta sonra dönüp bir daha çözün. Bir ay sonra o konu yine önünüze çıksın. Tabii denemeler falan da çözün. Bu da çok önemli. Kendinizi süreli olarak deneyin Allah'ın izniyle. Mülakat sürecine gelinecek olursam, Mülakat sürecinde ben öncelikle hani okuduğum kaynakları söyleyeyim. Diyanet'in iki ciltlik ilmihalini bitirdim. Aynı zamanda bunu e, böyle beş altı kişi online olarak bu ilmihalin üstünden geçtik. Ama öncesinde ben kendim de okumuştum. E, o birlikte yapılan çalışmalar da çok işe yarıyor. Onu da söyleyeyim. Daha sonra Diyanet İlmihali Seyfettin Yazıcı Hoca'nın. Bunu daha öncesinde okumuştum aslında. Ama mülakata işte birkaç gün kala yeniden böyle özellikle altını çizdiğim yerleri daha önceki okumamda üstünden geçtim. Ee, Evrensel Mesaj kitabını okudum Siyer e, konusunda ve onun özetini çıkarttım. Hatta onu e, YouTube kanalımda aynı şekilde onun videosu da var. Çıkarttığım özeti okuyorum. Hani sesli kitap gibi dinlemek isteyenler, çalışmak isteyenler oradan çalışabilirler. Bunun dışında Fetvalar kitabını e, hem kendim okudum hem de çok kıymetli bir e, hoca arkadaşı grubumuz vardı. Hepsine buradan selam olsun. Onlar kendilerini biliyorlar. Onlarla birlikte Fetvalar kitabını önce okuduk, hızlı hızlı okuduk. Ardından okuduk, soruyu okuduk. Karşı taraftan cevabı istedik. Bu beni fıkıh anlamında da çok geliştirdi. Ayrıca Fetvalar kitabını e, çok kıymetli bir vaize hocamız da işliyordu. Hala da devam ediyor. O sınav odaklı yapmıyordu kendisi. Şeyma hocam. E, o hocamızın derslerine de katılıyordum. O da çok güzel bir bakış açısı kazandırdı. Ee, onun dışında Sabri Benli Hoca'nın mülakat kitabı var. Sabri Benli Hoca'nın kitabına ulaşacağınız iletişim adresini açıklama kısmına koyacağım. Onu internette bulmak zor oluyor. Mülakat kitabını e, Sabri Benli Hoca'nın aldım. Kitabın başında arkadaşlar e, kitapla ilgili şey her dersle ilgili küçük bilgiler var. Ben orayı adeta ezberledim. E, cümleyi okudum, sonra kendime söyledim. Mesela bir konuyla ilgili sekiz madde mi var? O sekiz maddeyi okuduktan sonra kendim onu ezbere sayıncaya kadar e, orayı çalışmadan geçmedim. Yani bu kitabı adeta ezberledim diyebilirim. Kitabın ilk yarısı böyle, ikinci yarısı da Fetvalar kitabında çok önemli olan soruları derlemiş Sabri Benli hocamız. Hani e, belki kitap fetvaların aynısı, tekrarı diye alınmama gibi bir düşünce olabilir ama kitabın ilk başında bütün dersler çok güzel özetlenmiş. Fetvalar kitabında da hani fetvalardan şu sorular sorulur gibi kısa bir özet şeklinde açıklanmış. O yüzden o da önemli. Bir de Antalya'da Züleyha Ertek diye bir hoca hanımın online dersine katıldım. Sıfatlar atölyesi yapıyordu kendisi. Ee, hani Züleyha Ertek Hoca Hanım'ın o dersine katıldım. Onun iletişim numarasını da yazabilirim kendisi kabul ederse açıklamalar kısmına. Züleyha Hoca'nın özellikle mülakat anında nasıl davranın e, ve işte nasıl dua edin, e, bu taktikleri benim çok işime yaradı. Bana mülakatta hani sıfatlarla ilgili ya da mahreçlerle ilgili bir soru sorulmadı. Ancak e, Züleyha Hoca'nın bu şeyi çok işime yaradı.
Ee, onun ardında, onun ardından arkadaşlar Kur'an-ı Kerim. Ee, Kur'an-ı Kerim'e çok çalıştım. Zaten e, kendim e, Kur'an-ı Kerim'in hafızıyım inşallah. E, çok çalıştım ve bu mülakat sürecinde Kur'an-ı Kerim'in e, hafızlığımı tekrar edeceğim e, Konya'da bir kursta kaldım. E, ve Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde çalıştım. Orada bütün bana emeği geçen hocalarımdan, arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, orada destek bana destek olan e, ablamdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu şekilde sonrasında e, hani e, Kayseri'de yine Selma hocam vardı. E, Nurettin Gültekin'in derslerini mülakat sürecinde çok dinledim. Fatma Korkmaz hocam var yine Kayseri'de Cami Kebir Kur'an kursunda. Hatta kendisinin YouTube kanalı vardır. Şiddetle tavsiye ederim. Ee, çok güzel, özellikle tecvide mahrice dair çok güzel bilgiler veriyor. Ee, onun son iki hafta her gün ona giderek ezberlerim olsun, yüzüne olsun dinleterek çalıştım. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani Diyanet'te görev alacaksanız Kur'an-ı Kerim, tecvid birinci derecede önemli arkadaşlar. Zaten sen Kur'an-ı Kerim'i düzgün, güzel okuduğunda seni diğerlerinde çok fazla zorlamıyorlar. Onun için muhakkak Kur'an-ı Kerim'de eğer ilahiyat okuma sürecindeyseniz muhakkak hocalarınızın rahle-i tedrisine oturun. Ee, zorlanmayın, şikayetlenmeyin. Sadece kendinizi o çalışmaya verin. Tecvid konusunda da aynı şekilde emek harcamaktan çekinmeyin. Ee, yani eğer e, ilahiyat sürecinde değil de mezunsanız muhakkak etrafınızda tashihi huruf almış bir hoca bulun ve onun derslerini takip edin. Kendi eksiklerinizi onlardan dinleyin ve düzeltmeye çalışın. Çok fazla okuyun. Ee, hafız iseniz inşallah tekrar edin. Hafız değilseniz yani çok fazla okuyun Kur'an-ı Kerim'i ki sizin önünüze açılan sayfa e, sizin mutlaka aşina olduğunuz bir sayfa olmuş olsun. Zaten Kur'an-ı Kerim hani bu e, buna çalışmakta ne var diyorum ben. Çünkü hayatımızın ve ahiretimizin bir parçası. Çalışılması en güzel olan şey elhamdülillah. E, ondan dolayı da Kur'an-ı Kerim çok önemli, en önemli diyebilirim. Duruşunuz, mülakat anından bahsedeyim. Ben mülakata girmeden önce Rabbim dedim, ben kendimi sana teslim ediyorum. Senin benim için yazdığın şeye razıyım dedim ve gerçekten de razıydım arkadaşlar. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Mülakatlar e, etikliği tabii ki tartışılabilir. Çünkü insan faktörü var. Ama kendini Allah'a teslim ettiğin zaman e, o sana bir şekilde o yolu gösteriyor. Onun için streslenmeyeceksin.
Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet geçiyor ya, "Kulle yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana." İşte de ki bize Allah'ın yazdığı dışında hiçbir şey is- isabet etmez. O bizim Mevlamızdır. Bu şuurla girdim. Girerken yine Züleyha hocamın tavsiyesi üzerine on tane Ayetel Kürsü'yü girerken okudum. Sonuncuyu da mülakat odasına girdiğimde okudum ve hocalarıma üfledim. Bu insana, yani duanın gücüdür. Ben muhakkak katkısı olduğunu düşünüyorum. Ve şunu dedim kendime, hep dedim ki, çünkü şeytan insana sen yetersizsin, yapamayacaksın, bu kadar insanın arasından sen mi kazanacaksın gibi çok söylüyor. Ya sen bu işin okulunu okudun, gittin hani Kur'an-ı Kerim'i ezberledin, yapabilirsin. Bu kadar da olmasa yeterliliğiniz. Sen bu işi yapabilirsin, olacak. Olumlama çok önemli bir şey hayat boyu, onu düşünüyorum. Ee, Allah'a dayanma, zaten az önce bahsettiğim şey. Çünkü bu eğer olmasaydı da Rabbim benim için daha güzel bir şey yazmıştı. Bu teslimiyet bana çok şey kattı bu süreçte. Çünkü psikolojik olarak da zor bir süreçti. Sınav tarihleri belli olmadı, mülakat tarihlerini beklerken strese giriyorsun. Bu sene atama olmaz deniyor, strese giriyorsun. Sadece işte Allah'a dayanmakla bir şeyleri aşabiliyorsun. Muhtemel soruları cevaplama, işte az önce dediğim gibi mesela Sabri Benli Hoca'nın kitabını okurken hep kendim o, o söyledi, ben söyledim ya da Fetvalar kitabını okurken aynı şekilde. E, tabii burada şey var e, hocalarım, e, kendinizi nasıl tanıtacağınızı en önceden belirleme. Yani oraya girdiğinde ne işte ben şunları da yaptım, bunları da yaptım, yok Arapça eğitimim şöyle falan gibi ukala bir tavır takınırsan, daha önce fahrilik mülakatlarına da girdim. Kendime böyle gereksiz güvendiğimde kötü sonuçlarla karşılaştığım da oldu. Ama eğer hani hocam ben şunları şunları yaptım, takdir sizin modunda bu şekilde mütevazi bir şekilde davrandığın zaman zaten e, öncelikle Konya mülakat ekibine de çok teşekkür ediyorum. Biz girince bizim özgeçmişlerimizi okudular teker teker. Yani bazı illerde bu olmamış, çok üzüldüm. Çünkü sen bir insanı beş dakikada on dakikada tanıyamazsın. Çok kıymetli e, bazı arkadaşlarımız mesela e, yine yurt dışında eğitim görmüş, Arapça eğitimi görmüş. İşte Kur'an-ı Kerim'de gayet zor yerlerde, zor hocalardan geçmeye hak kazanmış. Tecvid desen keza çok kaliteli arkadaşlardan mülakat dolayısıyla atanamayanlar oldu. Tabii ki her şey nasip ama bu da bir yandan bizi üzdü. Yani mutlaka mutlaka kişinin özgeçmişi okunmalı. Bu neler yapmış, neler etmiş, ondan sonra onun hakkında karar verilmeli diye düşünüyorum. Acizane. Ee, Yani bu şekilde kendinizi nasıl tanıtacağınızı falan hazırlayıp mülakat anına girmek gerektiğini düşünüyorum. Benim mülakatımda e, bana işte e, yüzünü okutturdular. Yusuf Suresi denk geldi. E, Yusuf Suresi neredeyse bütün sayfayı okutturdular. İndi, indim yani. Ardından işte yarım sıra tecvid tahlili yaptırdılar. Zaten usul böyle başlıyor. Ondan sonrasında e, işte öğrencilerine idgam bilagunneyi nasıl anlatırsın dediler. Kitabi tanımı yaptım. Onun ardından e, hocalarım dört altı yaşa Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlatırsın dediler. Ben de orada sanki orası bir sınıfmış gibi kalktım ve Kur'an-ı Kerim'i kucaklayarak hani beden dilimi de kullanmak istedim. Hocalarım da fırsat verdiler sağ olsunlar. Ee, ve işte arkadaşlar siz çok değerli bir iş yapıyorsunuz şeklinde sevgi diliyle dört altı yaşa Kur'an-ı Kerim nasıl anlatılır? İşte Allah bizimle konuşuyor, bu Allah'ın kitabı şeklinde anlattım ve sağ olsunlar yüz tam puana e, layık görmüşler. Rabbime hamdü senalar olsun. E, bu birazcık hani psikolojiyle de alakalı bir şey. Çünkü evet ben iyi bir hissiyatla çıktım e, ama yüz tam puanda bilmiyorum, hani insan beklemiyor. Onun için sadece şunu dedim ya, demek ki elinden geleni yapacakmışsın, gerisini Allah'a bırakacakmışsın. Şunu hep kendime söyledim bu hazırlık sürecinde. Çünkü şu an evet biliyoruz atamalar azaldı, zorlaştı her alanda. Bu sınav senin değerini belirlemiyor. Yani bu cümleyi kendime çok söyledim. Sen bu sınavı kazanmasan da e, çalıştın, çabaladın, önemli olan da bu. Bugün yapman gerekeni yaptın mı? Mesela of önümde bir sürü kitaplar var, nasıl bitecek deseydim bu okuduğum kitapların, çalıştığım derslerin hiçbiri bitmezdi diye düşünüyorum. Sadece bugün ne kadar yapabildim? Bugün dünden yarım saat fazla çalışabildim, iyi. Bugün şu olmasına rağmen, şu engel olmasına rağmen oturup çalışabildim, ne güzel diyebilmem e, benim için çok güzel bir etken oldu. Evet, e, notlarım, aldığım notlar bitmiş arkadaşlar ama bir de şunu eklemek istiyorum. Çok fazla farklı alanlara yöneldiğimiz zaman aslında biz enerjimizi e, bölmüş oluyoruz. Mesela çok e, çalışkan arkadaşlar var biliyorum. Aynı zamanda işte e, tez yazmaya çalışıyor, aynı zamanda K P S S yazmaya çalışıyor. Tabii bunu becerenler var. E, maşallah diyorum, helal olsun diyorum. Aynı zamanda işte başka başka kurslara, sanatsal kurslara gidiyor. Aynı zamanda D H B T çalışıyor falan. Tamam, bir tane ya da iki tane bu süreçte stresinizi alacak bir şeyler olsun. Ama her şeyde uzmanlaşmaya çalışmak, her şeye aynı anda saldırmak, kucağında birden fazla karpuz taşımak gibi oluyor. Ben bu süreçte mesela Fahrilik eğiticiliği de çıktı ama yapmadım.
Sadece ve sadece e, D H B T'ye odaklandım, mülakata odaklandım. E, aynı zamanda yüksek lisansım vardı. Mesela seminerimi yazmadım. Sadece derslerimi takip edebildim. Ve çünkü kendimi sadece bu işe odaklamak istedim. Elhamdülillah güzel bir sonuç aldım. Rabbim hepinizin hakkında hayırlısını versin. Gönlünüzün muradını versin. Verdiklerini gönlünüze hayırlı kılsın. Gönlünüzü razı eylesin e, diyerek duayla kapatıyorum. E, bundan sonra da e, işte kanalda farklı farklı şeyler yapmak istiyorum. Ne zaman nasip olur bilmiyorum. E, Arapçaya dair ya da farklı derslere dair. E, İnşallah takipte kalın diyorum. Allah'a emanetsiniz.